Manşete hoş geldiniz. Canan Kaftancıoğlu bilmecesi günlerdir devam ediyordu. Özellikle Gürsel Tekin kayyum olarak atandıktan sonra ismini zikretti. Canan Hanım da gelecekti ama İstanbul dışında gelemeyecek dedi. Öteki il başkanlarını da saydı ve onlar da geldiler zaten, destek de verdiler. Önceki il başkanları Berhan Şimşek gibi vesaire. Canan Kaftancıoğlu ise yakınları aracılığıyla ya da daha önceki basın sözcüsü aracılığıyla böyle bir şeyin içinde olmayacağına dair haber gönderdi. Ama kendisi bir şey söylemedi. Bir tweet atabilirdi ya da fikrini söyleyebilirdi, ifade edebilirdi. Bu olayın neresinde? Bu olay doğru mu değil mi? Bunu yapmayı tercih etmedi. Dün ortalama bir tweetle ne evet dedi ne hayır dedi. Parti içi meselelerin kutuplaşmanın dışındayım falan gibi bir tweet attı ama bu kendi takipçilerini de mutlu etmedi. Ve ben de birkaç gündür bu konuyu takip ediyorum ve gerçekten de temkinle takip ediyorum. Geriye doğru Canan Hanım'ın bir çizgisi var, bir siyasi kariyeri var ve iktidarın rejim yargısının gadrine uğramış, zulmüne uğramış, müeyyidesine, yaptırımına uğramış bir isim. Siyaseten yasaklandı yani sırf bu sebeple. Dünkü yayın galiba bir şekilde takip etti, kendisine ulaştırıldı. Onu da paylaşmış ve orada benim söylediğim sözleri alıntılayarak zehir zemberek bir cevap vermiş. Bir bölümünü gösteriyorum. Tamamını da vereceğim birazdan. Benim üzerimden adeta bir cevap vermiş Canan Kaftancıoğlu ya da çok öfkelenmiş belli ki. Çok gergin. Onu da hissediyorsunuz attığı tweette. Neyi paylaşmış ve nasıl paylaşmış? Benim onun paylaştığı biçimiyle ne söylemişim? Onu ekrana getireyim, üzerine konuşacağız. Canan Kaftancıoğlu olayı meselesi vardı ortada. Ne yapacak? Eski İstanbul İl Başkanı Özgür Çelik'in selefi pozisyonunda ki ona da siyasi yasak kondu. Ondan dolayı zaten koltuğu terk etmek zorunda kaldı. Ve özellikle 2019 Ekrem İmamoğlu'na belediyeyi kazandıran isimdir. Örgütçülüğüyle ve bütün sandıkları tutmasıyla Canan Kaftancıoğlu efsaneleşti, simgeleşti, sembolleşti. Başta kadınlar, herkes peşine düştü. Ya da onun bir işaretiyle pek çok şey olabilir falan. Öyle bir noktaya geldi. Hoş tweetinde yetki ve sorumlu kişiler haricinde kimse konuşmamalı diyor ama kendisi şu anda bir kanaat önderi pozisyonunda. Böyle bir tweet atmış. Altını da çizdim. Niye çizdim bilmiyorum belli şeylerin ama şu dönemde söyleyeceğim herhangi bir sözün hepimizin içini yakan durumlara olumlu bir etkisi, katkısı olmayacak diyor. Hayır. Asıl bu dönem konuşacaksınız. Fakat tehdit almış olabilir. Hakkında davalar var. O davalardan dolayı cezaevi ile tehdit edilmiş olabilir. Bilmiyorum. Benimki spekülasyon ama Canan Kaftancıoğlu Gürsel Tekin'e evet demedi ama hayır da demedi. Maalesef. Zaten Gürsel Tekin'e evet demedi ama hayır da demedi. Böyle bitiyordu o videonun ilgili kısmı. Onu alıntılamış ve aynen paylaşmış ve bu mesajı yazmış. Burada şunu anlıyoruz. Canan Kaftancıoğlu'nun telefonu kapalı değilmiş. Canan Kaftancıoğlu gelişmeleri takip ediyormuş. Canan Kaftancıoğlu'nun yani kendisine yönelik tepkileri takip ettiği de ortada ve çok öfkelenmiş bunlara. Peki rejim yargısına bir şey söylüyor mu? Mahkemelere bir şey söylüyor mu? Kayyım atama kararı ile ilgili hukuki tartışmalarda hiç taraf oldu mu? Eski İstanbul, CHP İstanbul İl Başkanı olması vesilesiyle konunun taraflarından biri bir yönüyle ki kendisi de işte rejim yargısı tarafından cezalandırıldı, mahkum edildi, siyaseten yasaklandı. Cezaevine girmedi ama siyaseten yasaklandı. Bu konuda bir şey söylemesi beklenir. Ayrıca iddialar var. Gürsel Tekin'le beraber hareket ettiği, edeceği, birlikte CHP İstanbul İl binasına gideceği yönünde iddia sahibi de Gürsel Tekin'in bizzat kendisi. Sizinle ilgili, benimle ilgili böyle bir şey olsa anında mutlaka ben görmesem bile birisi bana bunu haber verir ve anında böyle bir şey vardır ya da böyle bir şey yoktur diye tweet atarım. Ortası yoktur bunun. Ama o ortalama bir tweet atmıştı Canan Kaftancıoğlu. Ben de dün bunu bu şekilde eleştirmiştim. Sağ olsun onu da o 1,5 dakikalık videonun ilgili bölümünü de paylaşmış. Ben yayına girerken 2000'e yakın yorum gelmişti ve o 2000'e gelen yorumun önemli bir bölümüne baktım. Orada da ağırlıklı olarak CHP'liler Canan Kaftancıoğlu'na yani kızım sana söylüyorum gelinim sen anlamı yapıyorsun demeye gelen yorumlarda bulundular. Ya da ne bileyim zararsız alanda bu şekilde höykürmek, ne bileyim hakaret etmek, küfretmek kolay, sıkıyorsa şunlara yap falan gibi de neyse yorumlar gördüm. Ağzımı bozacağım için şimdiden özür dilerim diye zaten ağzını bozmuş. Bir insana, bir siyasetçiye, hele bir kadına hiç yakışmayan kelimeler kullanmış. Fakat orada ne işbirlikçi olurum, dördüncü satır, ne de tehditlerden korkar susarım diyerek tehdit almadığını veya tehdit aldığına yönelik iddiaları veya spekülasyonları ben de ona dün dikkat çekmiştim. Spekülasyon demiştim zaten. Ne işbirlikçi olurum ne de tehditlerden korkar susarım diye bir cümleyle cevap vermiş. Yani işbirlikçi değilim diyor, tehdit de almadım diyor. En azından böyle bir haber değeri var. Bir haber de vermiş bize. Peki yani başka neler söylenebilir? Söylenecek çok fazla bir şey yok. İnsanların içinde bulunduğu durumu siyaseten de psikolojik olarak da anlıyorum, anlamaya çalışıyorum. Geriye doğru bu ekranlarda Canan Kaftancıoğlu'na olumsuz en ufak bir eleştirim bile olmadı. Bilakis zaten kendi paylaştığı videonun ilgili bölümünde de var. Defalarca politik olarak yanında olduk, destekledik. Kendine yapılan muamelenin rejim yargısının verdiği kararların siyasi olduğunu ve susturmaya dönük olduğunu, 2019 seçim sonuçlarıyla ilgili olduğunu falan anlattık.
İlk kez eleştirdim ve son derece lisanı münasiple ve düzgün kelimelerle, rencide etmeden küfür etti, hakaret etti. O dilin muhatabı ben değilim. Senin partine kayyım atayanlar. Canan Kaftancıoğlu. Ayrıca ben Özgür Özel değilim. Yani kulağımın üstüne yatmam. Hani Bahçeli ona her gün küfür hakaret ediyor. O da diyor ki işte Devlet Bahçeli bizim üzerimizden iktidara mesaj veriyor veya Erdoğan'a mesaj veriyor diyor ya. Benim üzerimden kimseye mesaj verilmesine de rıza göstermem, izin vermem. Ve onunla ilişkimi gözden geçiririm. Bana küfredeceksin, kızım sana söylüyorum, gelinim sen anla diyeceksin, başkasına mesaj vereceksin. O taraklarda bezimiz yok. İktidara yöneltemediğin öfkeyi bana kusman, tarihe düşecek en acı notun oldu. Böylelikle kendi siyasi kariyerini ve olan prestijini de bitirdin. Dünkü tweetin zaten mühim bir darbe vurmuştu buna. Bu tweetinle de artık tuzu biberi oldu, noktayı koydun. Attığın tweetin altındaki yorumların tamamı da aynı şeyi söylüyor. Adam doğru demiş diyorlar. Yukarıda paylaştığın video ile ilgili olarak. Eleştirim kişisel değildi, tamamen politikti ve bütün eleştirilerimde olduğu gibi. Seninki kişiseldi. Olayı kişiselleştirdin. O fark da senin hanene yazıldı. Yayında belirttim. Paylaştığım Twitter mesajında da belirttim. Bugün kayyıma hayır diyemeyen, yarın hangi makamda olursa olsun demokrasiye evet diyemez. O iki kelimeyi kuramadın. Kayyıma hayır diyemedin ve tüm mazini tek hamlede çöpe attın. Öfken bana değil biliyorum. Demokrasiyi esasen gasp edenlere yönelmeliydi bu öfke. Bir ismin vardı, onu da pula dönüştürdün. Ben hakaret etmedim, sen ettin. Ben ihtimal böyle iddialar dolaşıyor dedim. Sen hüküm verdin. Aradaki uçurumu gösterdin. Kolay hedefe kükrersen ki tweetinin altında bu yorumlar var. Cesur olmazsın. Cesaret zor olana söz söylemektir. Ki bunu en iyi siz bilirsiniz. Tırnak içinde. Devrimciler bilir. Üstelik cesaret zamanında gösterilendir. Yani gününde. Öyle 3 gün sonra, 3 hafta sonra, 3 ay sonra, 3 yıl sonra değil. Artık geçti. O çıkışı kaçırdın. Köprüden önce son çıkışı tabir yerindeyse kaçırdın. Ayrıca kiminle muhatap olduğunun farkında değilsin. Senin karşında bundan tam 10 sene önce kayyıma kafa tutmuş bir adam var. Videosunu paylaştım. Senin tweetini de alıntıladım ve üzerinde videosunu da paylaştım. Arkadaşlarım dışarıda gaz yerken ben yayın odasında kayyıma direniyordum. Ve 8 saat o yayını götürdük. Yayını sonlandıramadılar, uydu bağlantımızı kestiler. Ama sen arkadaşların gaz yerken tuhaf, acayip, garip bir sessizliğe büründün.
Kayyıma hayır diye iki kelimelik bir tweet bile atmadın. Zaten bu dert sana yeter. Küfrün sana, suskunluğun partine zarar verdi. Eğer hala bir partin varsa. Yazık olan benim adıma, benim ismime değil, senin geleceğin adına oldu. Demokrasiye kayyım atanırken, bir partiye, halkın tercihlerine, milli iradeye kayyım atanırken taş kesildin. Anca bana cevap verirken bağırdın, çağırdın. Tarih bu tezatı da kaydetti. Benim sözüm şahsına değil, politik tavrınaydı, politik duruşunaydı. Seninki şahsıma oldu. Bir gazeteciyle bir siyasetçi arasındaki farkı da böylece gösterdin. Canan Kaftancıoğlu. Vedat Bilgiç, çok sayıda yorum vardı. Bir tanesini ekrana getireceğim ki uzman, psikiyatri uzmanı. Yer değiştirme, İngilizcesinde yazmış. Psikolojik bir savunma mekanizmasıdır. Kişi aslında güçlü veya tehdit edici birine yönelmesi gereken öfkesini doğrudan ifade edemez. Çünkü cezalandırılmaktan, reddedilmekten veya zarar görmekten korkar. Bunun yerine öfkesini daha güvenli gördüğü, savunmasız veya tehlikesiz birine yöneltir demiş. Dönelim bugün ne oldu? Bugün Taksim'de iki farklı CHP etkinliği vardı. Biri işte bu Gürsel Tekin'in etkinliği, havadan çekilmiş bir fotoğraf. Bir avuç insanla ki onların da tamamına yakını, yani bir grup kendi adamı, diğer tamamına yakını da basın, iktidar basını, yandaş basın. Birazdan hangi mikrofonlar olduğunu göreceksiniz. Böyle tepeden çekilen fotoğrafta da bu böyle dikkat çekti. Bir avuç insanla gitti CHP İstanbul İl Başkanlığı olarak çelengini koydu. İşte bu da 4 kişi açıklamıştı kendisinin dışında. İkisi vazgeçti. İki tane kalan omurgasız bu. Sağındaki ve solunda o insanlarla kayyım heyeti olarak böyle de saygı duruşunda bulundu. Bunlar da işte daire içinde kendisini takip eden yandaş iktidar AKP kanalları. CHP Genel Başkanı Özgür Özel de sırf bu sebeple gitti. Özgür Çelik'le birlikte İstanbul İl Başkanı CHP'nin, ki o da şu anda tabii mahkeme kararıyla görevden alınmış durumda. Onu da belirtelim. Ayrıca hakkındaki iddialarla ilgili bir takım iddianameler veya soruşturmalar yürüyor. Herhangi bir operasyonda olabilir. Çünkü CHP'nin İstanbul'da il kongresi yapacağı açıklandı.
İl kongresi yapılacaksa onun öncesinde Özgür Çelik hakkında da herhangi bir operasyon söz konusu olabilir. Böyle bir risk de var. Yani bir kere daha hatırlatayım, bunlar temenni veya işte olacak kehanet falan değil. Sadece siyasi riskler ki bunu zaten en iyi CHP biliyor. Ben de bunları alt alta tespit olarak sıralıyorum. Özgür Özel işte bu şekilde gövde gösterisi yaptı ve orada da gerçekten belki binlerce partili, biraz daha geniş açıdan bakıldığında sadece basın mensupları ve kendi partilileri değil, insanlar Taksim Anıtı'nda Özgür Özel'in çelenk koymasını bu şekilde takip ettiler. Bu iki fotoğrafı da yan yana getirdiğinizde görüyorsunuz. Yani bir tarafta CHP Genel Merkezi Özgür Özel'in Özgür Çelik'le birlikte çelenk koyması, öbür tarafta da Gürsel Tekin'in bir avuç kalabalığı, o bir avuç kalabalıkta söyledim, kendi yanındaki 3-5 kişi, korumalar ve iktidar basını, yandaş basın. Şimdi dönelim. Bugün CHP İstanbul İl Binası'nda ne oldu? Şunlar oldu. Öncelikle CHP milletvekilleri dışında kimseyi almıyoruz dediler ama CHP milletvekillerini de daha sonra sokmadılar binaya. Hatta arabalarını da sokmadılar. Burada Ali Mahir Başarı'nın grup başkan vekili sıfatıyla Özgür Karabat galiba yanındaki de polislerle tartışıyor. Benim arabamı nasıl sokmazsınız diyor. Bunlar diyor resmi plakalı arabalar, Türkiye Büyük Millet Meclisi arabaları, bunları buraya sokacaksın diyor. Arabalarını sokmadılar. Bir miktar, yani bir kısım milletvekilleri girdi, bir kısmı giremedi. Böyle konular oldu. Ama işte bu tartışmalarda yaşandı. Bir diğer yönüyle içeride de işte bu şekilde milletvekillerinin kapıdan alınması. Kapı duvar, her tarafı polis tutmuş durumda. İçini dışını insan geçirmiyorlar. Koridorlar polis tarafından tutulmuş durumda. Bu da çok ciddi gerginliklere yol açtı. Ama dünkü gibi bir gerginlik yoktu. Sadece bir avuç CHP'li milletvekilinin kapıda polislerle mücadelesine tanıklık ettik. Evet. Peki dönelim. Dünkü olaylarda, ki bu dünkü olayları çok iyi veren gazetecilerden biri Fatoş Erdoğan, ki yer yer görüntülerini kullanıyoruz sağ olsun. Dur gazeteciyim dedim ama durmadılar. Polis müdahalesinden 3 plastik top mermi morluğuyla eve döndüm diyor. Saçlarım gaz içinde. Bunlar da plastik mermilerin vücuduna isabet etmesiyle oluşturduğu morluklar. Büyük geçmiş olsun. Gazetecilik artık kelle koltukta yapılan bir iş oldu. Dönelim. Gürsel Tekin şu anda mahkeme kararıyla devletin resmi olarak kabul ettiği CHP İstanbul İl Başkanı pozisyonunda. Nitekim karar ve gelir-gider defterleri icra hakiminin gözetiminde teslim edilmiş. Valiliğe CHP İstanbul İl Başkanlığı adresinin değişmediğine dair yazı gönderilmiş ki dünkü yayında hatırlayacaksınız, CHP bir hamle yaparak Bahçeli İlçe Teşkilatı'na CHP İstanbul İl Başkanlığı'nı taşıdığını ve CHP İstanbul İl Başkanlığı'nın ise artık Özgür Özel'in çalışma ofisi olduğunu duyurmuştu. Ancak valilik bu yazıları işleme koymamış.
Tabii devletle mücadele ediyor kendince. Ve Gürsel Tekin cephesi de valiliğe hayır İstanbul İl Başkanlığı burasıdır diyor. Zaten tabelayı da kimsenin indireceği yok. Yani son cümle resmen devletin tanıdığı, valiliğin de kol kanat gerdiği polisiyle şu bu filan falan CHP İstanbul İl Başkanı oldu. Bu binaya geleceğim, bu bina bizde yani diyerek de bunu teyit etmiş. Burada da tabii bir veya iki katta çalışan CHP'li milletvekilleri var. Bugün kadro sadece milletvekillerinden oluşuyordu. Burası Özgür Çelik'in odası. CHP İstanbul İl Başkanı ya da önceki il başkanı mı demem lazım bilemiyorum. Çünkü görevden alındı. Yani mahkeme kararıyla. Fakat tabii CHP bizim il başkanımız Özgür Çelik'tir diyerek de facto bir durumla yürüyor. Bunları bu şekilde koymanız lazım. Özgür Özel niyeti seçim yapmak değil demişti Gürsel Tekin'e. Evet, niyeti seçim yapmak değil fakat işte bir kongre ilan edildi. Bakalım ne olacak, ona birazdan bakacağız. Gürsel Tekin ise görevimiz neyse yapıp gideceğiz demiş. Çok da fazla hevesli değil, görülüyor. Yüzündeki korku görülüyor. Polisle gitmem, polisle girmem, baba ocağı falan gibi kelimelerle durumu yumuşatmaya çalıştı. Hatta böyle yalan yanlış ifadeler, 15 dakika yürüdü merkez boynuma sarıldı falan. Mümkün değil, olanaklı değil. Ancak yani kimse de görmemiş, ayrı bir konu. Çok rahatsız olduğu belli. Yani önüne ne koydular bilmiyorum. Mal varlığına çökeceğiz mi dediler. Seni avukat Rezan Epözdemir davası ile ilişkilendirileceğiz. Askeri casusluktan yargılanırsın. Dün gün yüzü göremezsin mi dediler. Hayatını bitiririz mi dediler. Neyse ne. Neticede bunun etkili olduğu ve Gürsel Tekin'in bu pozisyonu kabul ettiği görülüyor. Murat Emir bir kere daha paylaşmış. İstanbul'daki mevcut il başkanlığı binamız genel başkanımızın çalışma ofisi olarak tayin edilmiştir. Boşaltın diyor Murat Emir polislere. Ancak kayyım ilk gün CHP binasında gecekondu kurmuş gibi bir duruma sokuldu. Dün itibariyle durum buydu. Fakat yani sonuçta elbette binayı şuraya veya buraya tahsis etmek de genel merkez yetkisinde. Ancak fiili durumu ne polis ne de Gürsel Tekin umursuyor değiller. Zamanı oynuyorlar ve zamanda daralıyor. Bir iki hafta daha dişimizi sıkalım zaten burası bizim olacak falan demeye getiriyorlar. O arada bu Gürsel Tekin'in kayyım olarak atanmasına yol açan Ağustos ayında başlayan soruşturma da davacı vekili avukat Cevahir Kılıç 27 Ağustos'ta bu Gürsel Tekin ve o heyetle ilgili olarak mahkemeye bir dilekçe veriyor ve diyor ki Sayın mahkemenin tedbir kararı vermesi halinde, yani Özgür Çelik ve yönetimini, mevcut il yönetimini görevden alması halinde kayyım olarak atanması için sunduğumuz liste ektedir diyor. Çağrı heyeti falan demiyor. Çağrı heyeti onların kendine verdikleri heyet. İsim. Kayyım diyor. Yani burada kayyım olarak atanmasını istediğimiz liste ektedir diyor. Listenin başında da Gürsel Tekin yazıyor. Yani kayyımsınız. Resmen de kayyımsınız yani.
İddia o ki Barış Terkoğlu iddiası 1,5 ay önce Nebil İlseven'e CHP içinden kayyum teklifi gitmiş. İlseven kabul etmeyince Gürsel Tekin'le kontağa geçilmiş. Gürsel Tekin yeni öğrendim diyor. Doğru değil bu bilgi. Teyidini almadan yürümezler. Yani önce teklif ederler. Ondan sonra da sen kabul edersen ona göre de işler yürür. Birileri de senin ismini yazar, liste verir filan falan. O işler öyle yürüyor. O arada işte Gürsel Tekin'in aracından fotoğraf paylaşan kişi Aktrol çıkmış, daha önceki paylaşımları falan. Ya ne çıkmasını bekliyordunuz ki? <laughs> Yani Aktrollerle beraber, yandaş medyayla beraber ne çıkmasını bekliyordunuz? Çok fazla üzerinde duracak bir şey değil. Ama bakalım ne olacak? Bu iki tabelalı hal devam edecek gibi görülüyor efendim. T24'te ilginç bir haber çıktı, Ceren Bayar imzalı. İstanbul'da her gün yeni bir adres bildirecek CHP diye il başkanlığı ile ilgili 39 ilçe olduğuna göre 39 günde 39 adres mi bildirecekler falan gibi bir haber çıktı. Ve bu durumda da Tekin yeni, yani Gürsel Tekin yeni binaya gelmesin. Yani biz Bahçelievler İlçe Teşkilatı CHP İl Başkanlığı oldu dedik. Belki Tekin oraya da gelir. Orayı da polisle basar diye böyle bir tedbir almışlar ama görünen o ki buna gerek kalmayacak. Yani 39 günde 39 adrese gerek kalmayacak. Çünkü Gürsel Tekin CHP İstanbul İl Başkanlığı'nda çalışmaya devam ediyor. Bahçelievler'e veya herhangi bir ilçeye tayin ettiğiniz neresiyse o adrese polisin baskın yapacak hali de yok bu noktadan sonra. O arada bu biraz evvel ekrana getirdiğim davacı Özlem Erkan Vekili Cevahir Kılıç, iki mahkemeyi birleştirin. Yani Ankara ve İstanbul'daki mahkemeyi birleştirin, İstanbul'a getirin. Ankara'daki kurultay davasını da İstanbul'a getirin, İstanbul Mahkemesi karar versin demeye getirmiş ve tedbir kararı alın demeye getirmiş ve bununla ilgili de İstanbul 45. Asliye Hukuk Mahkemesi'ne bir dilekçe vermiş. Bugün sakin geçti. Belki de 9 Eylül CHP'nin kuruluş yıl dönümü, etkinlikler var. Ondan dolayı belki düğmeye bastılar ya da ne derler durdurdular, dondurdular ya da yeni plan, yeni strateji geliştiriyorlar, bilmiyorum. Bugün sakin geçti ama her gün, her an, her sabah başka bir şeye uyanabiliriz. Yüksek Seçim Kurulu Sarıyer 1. İlçe Seçim Kurulu'nun sorusu üzerine CHP İstanbul Olağanüstü İl Kongresi yapılabilecek ve süreç Sarıyer 1. İlçe Seçim Kurulu tarafından yürütülecek diye karar vermiş. CHP İstanbul Olağanüstü İl Kongresi yapılacak ki onun tarihi de 24 Eylül olarak açıklanmıştı. 24 Eylül'de kongreyi yapıp Özgür Çelik'i bir kere daha başkan olarak seçmek, seçtirmek istiyor CHP. Tam anlamıyla bir Yüksek Seçim Kurulu üzerinden, siyasal partiler kanununun kendilerine verdiği yetkiler üzerinden bir güç mücadelesi devam ediyor. Ama bu güç mücadelesinde son sözü kim söyleyecek göreceğiz. Şule Aydın paylaşmış. Tahmin değil kesin bilgi diyor. Kılıçdaroğlu 15 Eylül'deki butlan kararına hazırlanıyor. Kararı kabul edip koltuğa oturacak. 1,5 yıl içinde tüm delege yapısını değiştirecek. Kamuoyu tepkisi olabilir ama 2 hafta içinde unutulur demiş.
Zaten Kılıçdaroğlu bugüne kadar bu konularda hiç yorum yapmadı, hayır demedi, bilakis kayyum heyetini ve yaşanan gelişmeleri destekleyici bir pozisyon oldu. Yanına girip çıkanlar da Kılıçdaroğlu'nun niyetini bir şekilde dışarıda anlattılar. Yani %1 milyon <laughs> mutlak butlan kararını bekliyor ve mutlak butlan kararıyla partinin başına dönmeye hazırlanıyor. Peki Kılıçdaroğlu'nun CHP'ye kayyum olarak atanması halinde 21 Eylül'de ilan edilen kurultay toplanır mı? CHP Büyük Kurultayı. Yapamaz diyen var, yapar diyen var. Yapamaz diyen çünkü İstanbul delegeleri dışında 900 delegenin imzasıyla kurultay daveti yapıldı. Madde 48 diyor ki genel başkan bunu iptal edemez. Yapar diyenler de ülkede hukuk yok ki mutlak butlan kararı Kasım 2023 sonrası tüm kararları düşürür. Delegeler dahil parti örgütü görevden alınır ve işlemleri kaduk kabul edilir diyen var. Ülkede hukuk yok. Yani bu kadar lafın üç kelimede özeti o. Ülkede hukuk yok. Olmadığı için her şey olabilir. Kanun kitabı ne yazarsa, ne yazıyor olursa olsun. Yavaş yavaş toparlayalım. Hikmet Çetin Fethi Yıldız'la görüştü bugün. Onun görüntüleri de var. Şöyle gelsin. Ben de üzerine konuşayım. Şimdi bu konuda Hikmet Çetin'in lafları var. İşte Kılıçdaroğlu partinin başına geçmek istiyor falan gibi kendi yorumları var ama Fethi Yıldız'la ilgili olarak da kayyum atanmasının doğru olmadığını düşünüyor demiş. Bu görüşme sadece 15 dakika sürmüş ve ikinci görüşme, yani geçtiğimiz hafta Hikmet Çetin tam da İstanbul İl Başkanlığı'na işte kayyum atanması falan bu hadiseler devam ederken Devlet Bahçeli ile görüşmüştü. Daha sonra Murat Kurum'la Çevre Bakanı görüşmüştü Hikmet Çetin. Ve Devlet Bahçeli'den sonra da Devlet Bahçeli'nin hukukçu kurmaylarından Genel Başkan Yardımcısı en yakını Çelik Çekirdeğin içindeki MHP'deki Fethi Yıldız'la görüştü. Görüşme sadece 15 dakika sürmüş. Görüntü bu kadar yeter. Şimdi görüşmenin 15 dakika sürmesi bir mesajın getirilip götürüldüğü ve bu mesajın da muhtemelen kısa sürdüğüne göre olumsuz olduğu manasına geliyor. Yani arkada bir şey dönüyor, bir pazarlık, bir diyalog ya da ne bileyim bir takım böyle karşılıklı olarak şu yapılabilir, bu yapılabilir, siz şunu yaparsanız biz bunu yaparız gibi bir şey bilmiyoruz. Bunu yarın taraflar anlatırsa öğreniriz. Ancak Hikmet Çetin, Fethi Yıldız'la Fethi Yıldız'ın kayyum meselesine nasıl baktığı, kişisel görüşlerinin ne olduğu konusunu görüşmüş değil. Birazcık siyasi aklımız varsa bize bunu anlatmasınlar. Bir şey dönüyor ve Hikmet Çetin bu konuda da aracılık görevini üstlenmiş durumda. O arada tabii şeyin de Özgür Özel'in de Gürsel Tekin ve ekibiyle görüştüğü ortaya çıktı. Yani CHP bir yönüyle hem halkı il binasına çağırdı ama öbür tarafta Gürsel Tekin'i tanımıyoruz dediği halde hem kendisi görüştü hem de işte genel başkan yardımcıları görüştü. İl binasını terk etmeyeceğiz dediler ama il binasını başka bir ilçeye, başka bir binaya taşıdılar. O arada da vatandaş gaz yedi, yaralananlar var. Hala hastanede tedavi görenler var. Bütün bunlar neden oldu gibi sorular da var. Haklı sorular bunlar. Ama bir yönüyle gerek Özgür Özel, gerekse Hikmet Çetin belli yargı mekanizmalarındaki veya devlette belli artık zinde güçler neyse o zinde güçlerle temaslarını sürdürüyorlar. Bu da bu çerçevede ele alınmalı. Görüşmenin 15 dakika sürmesini önemsiyorum. Cevap olumsuzsa çok fazla uzamaz. Ama cevap olumlu olsaydı üzerinde belki biraz daha konuşulurdu diye düşünüyorum. Ama dediğim gibi bir şey bilmiyoruz. Bilmediğimiz için de ezbere konuşamayız. 4 Haziran'da Özgür Özel tepemin tasını attırma dağılmamak üzere toplanırız demişti. Bunu birkaç kere de televizyonlarda başka yerlerde söyledi. Financial Times'a konuşmuş. Hayatı durduracak eylemler yapabiliriz demiş. Yapabiliriz, toplanabiliriz, toplanırız gibi kelimeler, evet büyük kelimeler, büyük cümleler. Ancak yarın bunlar için çok geç olabilir. Benden demesi, benden söylemesi diyor ve manşeti bağlıyorum. Bir sonraki yayında görüşmek umuduyla.